Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kart açacağız. Bir tane var. Şunu arkadaşım açtı. Ya Pedro çıkardı. Bir tane daha kart çıktı ama ona verdim. Şöyle açıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Mbappe çıktı. Güzel. Türkiye diyor. Rıza Çalımbay çıktı. İkisi de çok iyi çıktı ama. Şurada yanlış yapmışlar. Fransa. Neyse, iki tane güzel oyuncumuz çıktı. Şimdi bunları ekleyelim. O atom karınca diyor. Neyse hadi arkadaşlar, ben kapatıyorum. Bay bay.